Nusret Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hocam sizleri kısaca tanıyabilir miyiz?
Profesör Doktor Nusret Özbay. Ben de bin dokuz yüz yetmiş Konya doğumluyum. Hatta yetmiş bir.
Evet hocam.
Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi'nde lisans, yurt dışında Amerika Birleşik Devletleri'nde yüksek lisans ve doktora. Ee, nihayet burası üçüncü üniversitem. on beş yıldır da burada çalışıyorum.
Evet. Hocam Bingöl Üniversitesi'ne yine katkı sağlayan değerli akademisyenlerden biri olarak Y K S tercih, e, tercih sürecinde fakültenizi, e, bölümünüzü tercih etmeyi düşünen öğrencilere ve ailelerine neler söylemek istersiniz?
Öncelikli olarak öğrencilerimizi, tercih hakkı kazanan öğrencilerimizi ve ailelerini kutluyorum. Ee, Yüksekokulumuz iki bin yirmi dört yılının istatistiklerine baktığı zaman yüzde yüz doluluk oranına sahip. dört tane bölüm altında on bir tane programda biz eğitim öğretim veriyoruz. Kadromuzda nispeten yeni kurulmamıza rağmen iki bin yirmi yılında kuruldu bizim yüksekokulumuz. Hatta şunu da söyleyebiliriz. Biliyorsunuz Bingöl Üniversitesi tarım ve havza bazlı kalkınmada pilot üniversite seçildi.
Evet.
Ve bu pilot üniversite seçilmenin bir çıktısı olarak da bizim yüksekokulumuz kuruldu. Yani direkt onunla bağlantılı olarak. Dolayısıyla dört bölüm ve on bir programda biz öğrenci kabul ediyoruz ve genellikle bu pilot üniversite uygulamalarına uygun bölümler burada daha çok açıldı. E, isim verecek olursak dört tane bölümden bahsetmiştik. İşte bitkisel ve hayvansal bölümü, üretim bölümü altında arıcılık programı, bahçe tarımı programı, organik tarım programı, sulama teknolojisi programı, tarla bitkileri programı, tıbbi ve aromatik bitkiler. E, baktığınız zaman pilot üniversite ile doğrudan ilintili olan bölümler.
Evet.
Diğer taraftan bir bölümümüz gıda işleme bölümü, süt ve süt ürünleri teknolojisi, gıda kalite kontrolü ve analizi programı. Bir diğer programda gıda teknolojisi programı. Park ve bahçe bitkileri bölümü altında da peyzaj ve süs bitkileri programımız var. Yine veterinerlik bölümü programında da laborant ve veteriner sağlık programı var. Elbette ki öğrencilerin yüksekokulumuzu tercih etmesini istiyoruz. Burası butik bir üniversite. Yaşaması kolay, şehir olarak yaşaması kolay. Hocalarımız zaten bundan daha önce bahsetti. Bizim bir avantajımız da yüksekokul olarak Ziraat Fakültesi ve Veteriner Fakültesi'nin binasını paylaşıyoruz.
Evet.
Bunu bir avantaj olarak düşünebilirsiniz. Onların imkanlarını, laboratuvar altyapılarını, hatta biz de uzmanı olmayan bazı derslerde uzman hocalarımız da bu fakültelerden e, temin edip öğrencilerimizin en iyi derecede eğitim almasını sağlamaya çalışıyoruz. Neden bizi tercih etsinler diye soracak olursanız, birinci avantajımız bizim beş programımızda SÜTAŞ burs desteği veriyor.
Evet.
beş programımızı Y K S sonucunda ilk üç tercihini ya da ilk üçe giren öğrenciye e, SÜTAŞ belli bir miktarda yıl boyu e, burs veriyor.
Evet. Hocam reklam statüsünde olduğu için <laughs> ona geçmezsek bir daha. Teşekkür ederim.
Pardon.
Hiç önemli değil.
E, Diğer taraftan e, belki duymuşsunuzdur. E, son aylarda YÖK ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği arasında bir protokol evet. imzalandı. Ve bu protokol kapsamında da e, bir meslek yüksekokulu ya da birden fazla meslek yüksekokulu bir üniversitede o bölgedeki Ticari Sanayi Odası ya da Türkiye Borsalar Birliği ile eşleştirildi. Bu anlamda da bizim anlaşma sağlarsak anlaşma sonucunda bazı programlarımızdan yine iki tane öğrencimize de burs sağlanacak. Bu da bir avantaj olarak değerlendirilebilir.
Evet.
Diğer taraftan mezun olacak öğrencilerimiz dikey geçiş sınavıyla Ziraat Fakültesi, Veteriner Fakültesi, Orman Fakültesi ve hatta diğer taraftan Gıda Mühendisliği fakültelerine dikey geçişle geçebilirler. Gerek kamuda gerekse özel sektörde tekniker olarak çalışabilirler. Az önce müdürlerimizden bir tanesi de bahsetmişti. Kendileri iş kurabilirler.
Evet.
Yani diğer birçok alandan farklı olarak sonuçta biz meslek yüksekokulu okulu, okuluyuz ve bir meslek kazandırıyoruz.
Doğru hocam. Hocam aslında en büyük kaygı şu anda ülkede e, gençlerin istihdam problemi. E, ama uygun tercih de yok. Yani bakıyorsunuz mesela dört yıllık herhangi bir bölüm içerisine gidiyor ama meslek yüksekokullarını bu konuda tercih etmede biraz geride kalıyorlar. E, naçizane hocam şöyle bir e, benim şeyim var, fikrim var. E, görüyorum ki yani dört yıllık ona bir şey kazandırmayacak veya önü kapalı bir bölüme gitmek yerine iki yıllık aslında ataması kolay, kendi sektörü yani kendisi aslında bir iş kuracağı bölüme gitse mesela sizin bahsetmiş olduğunuz bölümlerden bir tanesine e, çok daha faydalı olacak gibi. E, Burada hocam sizin e, fikriniz çok kıymetli. Ailelere, gençlere buradan neler söylemek istersiniz bununla alakalı?
Şunu net olarak söyleyebilirim. Bazı ön lisans programlarında iş bulmak lisans programlarından çok daha kolay ve hızlı.
Evet.
Bunu iyi araştırmaları gerekiyor. Biraz amiyane bir tabir olacak ama vasat bir liseden mezun oldunuz. Vasat bir üniversiteye gittiniz.
Evet.
Orada vasat, vasat bir lisans mezunu oldunuz. O zaman siz de atanamayanlar ordusuna katılmış oluyorsunuz.
Kesinlikle.
Onun yerine iş bulma imkanı olan, bu ön lisans diye ön yargıyla bakılmasın.
Evet.
Ön lisans programları olup da mezun olur olmaz lisans programlarından çok daha hızlı gerek kamuda gerek özel sektörde işe giren öğrencilerimiz var. Dolayısıyla aileler ya da öğrenciler bunu bu şekilde değerlendirirse, araştırarak ön lisans programlarına yerleşirlerse bence doğru bir adım atmış olurlar.
Evet. Hocam yani buradaki algıyı kırmak açısından aslında böyle bir e, açıklama çok önemli. Çünkü e, gelen hocam bize bir geri bildirimlerden, sosyal medyadan özellikle mesela bakıyoruz. Biz daha önceki programlarımızda da işte üniversiteleri konuşuyorduk mesela.
Evet.
İki yıllık bölümlere karşı inanılmaz bir ön yargı var. Meslek yüksekokulu yok diyor, hiç gerek yok diyor. Halbuki hocam mesela az önce saymış olduğunuz bölümlere bakıyoruz ve ne kadar kıymetli aslında. Hocam bunları biraz daha detaylandırmak gerekirse yüksekokulunuzun böyle birazcık kısa özetini geçmek açısından E, neler söylemek istersiniz son olarak?
Dediğim gibi yüksekokulumuz iki bin yirmi yılında kuruldu.
Evet.
otuz yedi tane şu anda personel, akademik personelimiz var. altı tane idari personelimiz var.
Evet.
Personel dağılımına baktığımız zaman da fena değiliz.
Evet.
Özellikle öğretim üyesi açısından üç tane profesör, altı tane doçent, on altı tane doktor öğretim üyesi ve on iki tane öğretim görevlisi var. Yani programlarımızın hemen hemen hepsinde yeterli diyebileceğimiz bir sayıda akademik personelimiz var ve bunlar donanımlı e, hocalarımız.
Doğru.
E, eğitim öğretim noktasında hiçbir sıkıntı yaşanacağını ben düşünmüyorum. E, biz az önce ismini verdiğim özel bir e, firmayla ismini vermeden protokolümüz var.
Evet.
Hem burs protokolü hem de sektörel eğitim. Yerinde sektörel eğitimde biz bazı programlarımızı son sınıfta direkt şeye gönderiyoruz. E, uygulamalı olarak eğitim alması için bazı firmalara gönderiyoruz. Bu da bir bence e, avantajdır.
Artı aslında hocam.
E, diğer taraftan siz sormadınız ama ben e, diğer hocalarıma sorduğunuz için e, ne kadar kontenjanımız var?
Tabii ki.
YÖK'ün bize bu sene verdiği üç yüz dokuz kontenjanımız var. Az önce söylemiştim. iki bin yirmi dört yılı doluluk oranımız yüzde yüz. Ve iki bin yirmi beşi de o şekilde bekliyoruz. Öğrencilerimizi hem meslek yüksekokulumuza hem üniversitemize hem de Bal Diyarı Bingöl'e bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz hocam kıymetli katılımınız için. Ee, hem böyle bu meslek yüksek okullarına karşı olan ön yargıyı aslında kırmak açısından vermiş olduğunuz bilgiler çok güzeldi. Umarım bunda da başarılı olmuşuzdur diye düşünüyorum. Tekrardan teşekkür ediyorum sizlere.
Ben teşekkür ederim bu fırsat verdiğiniz için.
Sağ olun hocam.
İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz.